Birçok dizi, reklam, sinema filmi 3 tane projelerde oynadım. Şu anda 73 yaşındayım. Ben Sivas Halk Eğitim Merkezi'nde ortaokul öğrencisiyken bağlama ve drama derslerine başladım. Bir süre sonra Sivas'tan ayrılmam gerekti. Çalışmak için İstanbul'a gitmem gerekti. Makine teknisyeniyim. Fabrikalarda çalıştım. Ve bu arada da Sivas Halk Eğitim'deki drama hocam çok rica etti. Uygulamalı bir tiyatro grubunda mutlaka ol, eğitim al diye. Onun ricası üzerine bağlama ötelendi ve tiyatroya öncelik verdik. Ve uzun yıllar tiyatro grubunda hem eğitim aldım hem çalıştım. Birçok projede görev aldım. Ne kadar süre? 7 yıl diyebilirim. 1,5 senesi burada, 5 senesi şeyde, Erzincan Huzurevi'nde. Tercih etmemin sebebi devletimizin şefkatli kollarını gördüm huzurevinde. Evimden çok önce ayrıldım, 20 yıl oluyor. O nedenle huzurevini tercih ettim. Huzurevini devletin şefkatli kollarıdır ve çok çok mutluyum. Çeşitli etkinliklerimiz oluyor, hepsine katılıyoruz. Evde olmanın tadını ben özlemiyorum. Çünkü buradaki personellerimiz en küçüğünden en büyüğüne kadar bir kardeşlik iletişimi, diyaloğu içindeyiz. Yani kelimenin tam anlamıyla bir aileyiz burada. O nedenle ne evi özlüyorum, ne kardeşlerimi özlüyorum. Çünkü bir kardeş sıcaklığını gördüm huzur evinde. O kadar mutluyum, o kadar rahatım. Kendi çalışmalarımı da yapmaya çalışıyorum. Gençlere önerebileceğim şu var. Mutlaka drama eğitimi alsınlar. Doktor da olsanız, avukat da olsanız kendinizi ifade edebilmenin en güzel sanatı, en kolay sanatı. Drama eğitimi yoksa insanlar kendilerini ifade etmekte zorlanıyorlar.
Peki, kürsüden inebilirsiniz. Davalı Çınar Ilgaz, sizi kürsüye alalım. Çınar Bey, tanıkları dinledim. Bir de sizden çocuklarınızla ilişkinizi öğrenmek istiyorum. Bana çocuklarla nasıl ilgilendiğinizi anlatır mısınız? Sonuçta siz bir iş adamısınız. Bana çocuklarla nasıl ilgilendiğinizi anlatır mısınız? Sonuçta siz bir iş adamısınız.